Mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Bugün 7 Nisan Pazartesi, ben Melikşah Güler. Çevre Ekranı programında yeniden birlikteyiz. Bengü Türk Televizyonu'nda iklim, ekoloji, küresel ısınma, küresel iklim değişimi gibi konuları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. İlkbahara girdik. İlkbahar aylarında yurt genelinde havalar soğuk seyrediyor. Biraz da bahara uygun seyrediyor. Aslında yurt genelindeki havaların ilkbahara uygun ilerlediğini ve bunun bizlere olumlu yansımaların olacağını yağış paritelerinden ilerleyen günlerde bakacağız. Bugünün önemli gelişmelerinden biri Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Tarım ve Ekonomi Forumu'nda konuştu. Tarım ve Ekonomi Forumu'nda dedi ki, yeşil dönüşüm bizim için zorunluluktur. Bu konuyu değerlendireceğiz. Bir de yarın, yani 8 Nisan itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iklim kanunu teklifi gelecek. Bu teklif değerlendirilecek milletvekillerince. Onun detaylarını da konuşacağız. Profesör Doktor Yavuz Bozkurt'la birlikte Çevre Ekranı başlıyor. Canlı yayın konuğumuz Profesör Doktor Yavuz Bozkurt. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Teşekkür ederim Melikşah Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Biz de sizlere iyi akşamlar diyelim. Günün önemli gelişmelerinden biriydi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları ekonomiye ilişkin tabii ki önemli değerlendirmeler yaptı ama bizim programımız için, Çevre Ekranı için özellikle bazı kısımları ben çektim aldım. Yeşil dönüşüm bizim için oldukça önemli, hatta gereklidir dedi Mehmet Şimşek. Ne düşünürsünüz siz?
Evet, ülkemiz açısından çevre politikaları, özellikle ulusal çevre politikalarımız açısından önemli bir haftayı yaşıyoruz. Bugün Sayın Bakan'ın katıldığı Tarım Forumu'nda hem ifade ettiği önemli gelişmeler var. En azından hükümetin bu konuda atacağı adımları biraz göstermesi açısından hem de yarın mecliste başlayacak iklim yasası görüşmeleriyle ilgili bir sürece giriyoruz. Dolayısıyla önemli bir haftanın içerisindeyiz ulusal çevre politikalarımız açısından. Sayın Şimşek'in ifade ettiği, siz de fark ettiğiniz üzere hem yeşil dönüşümden bahsetti hem de petrolden bahsetti. Tabii ki ekonomi ve çevre arasındaki ilişkiyi ifade etme açısından önemli gelişmeler önemlidir bizim için. Hemen şu birkaç cümleyi kısaca ifade etmek isterim. Melikşah Bey de daha sonra konuşacaklarımıza biraz daha yol çizecek. O anlamda şimdi zaten dünyanın 1987'den beri özellikle Birleşmiş Milletler nezdinde işte bütün dünya ülkelerinin çok ciddi anlamda işin içerisinde bulduğu bir süreç yaşıyoruz. Sürdürülebilir kalkınma denilen bir kavram ve o kavrama özgü uzantıları bugün hem uluslararası arenada hem de ulusal politikalar anlamında ülkelerin kendi iç hukuklarına yansıttıklarını görüyoruz.
Evet.
Aslında ülkemizde yaşanan gelişmeler de bu yönde yaşanan gelişmeler. Bugün Sayın Bakan'ın söylediği yeşil dönüşüm, işte petrol ki belki birazdan konuşuruz, petrol kullanımına özgü ülke ekonomisi ve çevre sorunu açısından ilişkiler filan denirken aslında sürecin sürdürülebilir kalkınma bağlamında bizim iç hukukumuza da yansımalarını görmekteyiz. Yeşil dönüşüm tabii ki bugün konuşulan platform bir tarım platformu gibi olsa da şunu hep söylediğimiz yere geliyoruz.
Evet.
Sonuçta bütün sektörler birbiriyle entegre ve tabii ki biz çevre politikası çalıştığımız alan itibariyle hep şunu söyleriz. Zaten çevre politikası diğer, yani tarım politikasıyla, vergi politikasıyla, maliye politikasıyla, ekonomi politikasıyla entegre olmak zorunda olan bir alan. Ki bugün bakanın ifade ettiği, Sayın Bakan'ın ifade ettiği söylemler tam da bizim söylediklerimize uyuşur bir şekilde ve bütün dünyada entegre olduğumuz uluslararası arenadaki sistemin bir parçası olduğumuzu tekrar görüyoruz. Çünkü verilmiş sözlerimiz var, taahhütlerimiz var. İlerleyen dönemde işte yasayla birlikte belli aralıklarla, periyodik olarak belli aralıklarla bazı ulusal katkı beyanlarımız olacak. Yani sözlerimizi yerinize getirip getirmemize dair bunu bütün dünyaya da göstereceğiz. Dolayısıyla bu gelişmeler artık normal ama işte bazen ülke gündeminde, bazen dünya gündeminde yaşanan farklı gelişmeler çevre sorunlarını sanki çevre politikanı biraz geri plana atmış gibi görünse de aradan bunları cımbızlayıp çekiyoruz. Bugün de tevafuk oldu. Hem Sayın Bakan'ın forumdaki ifadeleri hem de yarınki mecliste konuşulacak iklimle ilgili, kanunla ilgili görüşmeler bunu bizi doğru dediklerimizi doğrulabilir nitelikte.
Evet.
Evet, yeşil dönüşümden bahsediyor çok net bir şekilde ki yani tarım uğraşısı, tarım faaliyetleri içerisindedir. Yani öz itibariyle yenilenebilir enerji kaynakları ve temiz teknolojilere dönüşümü hemen akla getirmesi gerekiyor. Ve arkasından petrolle ilgili ifadeleri oldu. Petrol kullanımı ve ülkenin malum biliyorsunuz petrol biz dışarıdan aldığımız bir doğal kaynak.
Evet. Bütçede hem bütçeye hem de ekolojiye ciddi zararları var dedi Sayın Şimşek.
Evet. Evet, yani hem ekonomik anlamda hem ekolojik anlamda ciddi zararlar veriyor petrol dediğimiz ham madde. Evet, bugüne kadar sunduğu avantajlarla, yani düşük maliyetlerle belki temel bir doğal kaynaktı ama bugün itibariyle artık petrol çok ciddi anlamda tartışılır bir karbon kökenli yakıt, hem ekonomik anlamda hem ekolojik anlamda ülkemiz ve ülkeler açısından, dünya ülkeleri açısından, küresel camia açısından tehdit boyutlarına geldi.
Dolayısıyla bunu işte kendi ülkemizde de görüyoruz. Dünya da bunları konuşuyor. Ki hele hele bu son dönemde kömür üzerine çok ciddi bir baskı var dünyada. Kömürle ilgili, kömürün kullanımıyla ilgili bazı ülkelerde ciddi protestolar var.
Hı hı.
Bunları daha sıklıkla göreceğiz ve ülkelerin işte hükümet başkanları ya da bakanlar nezdinde ya da diğer ilgili kişiler nezdinde bu tür konuşmaları sık sık dile getirdiği bir dünyaya doğru evriliyoruz. Bu da bunları da görmek biz çevreciler açısından tabii ki olumlu bir gelişme.
Evet, açışta benim de ifade ettiğim gibi sonrasında sizin de eklediğiniz gibi yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek, gelmesi bekleniyor iklim değişikliği, iklim kanunu teklifinin Türkiye'nin ilk iklim yasası olacak ve aslında bizim gibi iklimle mücadelede giriş seviyesinde olan bir ülke için oldukça önemli bir konu. Hem dünyanın takibinde hem de bizlerin takibinde olan bir konu. Bültenlerimizde çevre ekranında sık sık değerlendirdik. Sizinle de değerlendirmelerimizi yaptık. İklim kanunu teklifi artık yasalaşıyor.
Evet. Geldiğimiz nokta, yani bizim ülke olarak bir çevre yasamız vardı. 1983 yılında ilk kez çıkardığımız bir çevre yasası.
Evet.
Ama bu iklim değişikliği dediğimiz küresel sorun artık dünya gündemini o kadar meşgul ediyor ki ve sorunu çözmek için ülkeler o kadar ciddi gayretler içerisindeler ki politik anlamda en azından uygulama olmasa bile, ki uygulamanın tartışmalarını hep bir tarafa bırakıyoruz. Yani biz zaten önce bakanlığımızın adını değiştirdik.
Evet.
Yani Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yaptık. Yani iklim değişikliği dediğimiz sorunun hem dünya hem de ülke bazında ne kadar ciddi alındığı anlamda önemli bir gelişmedir örgütsel anlamda. Arkasına da işte bu gelen yasa, ki bunlar peş peşe gelecek, ilerleyen dönemlerde farklı gelişmeler de yaşayacağız. Yani yasa bizi nerelere götürecek onu biraz yolda göreceğiz belki ama gelişmeleri, ama şu an itibariyle önemli bir gelişmedir.
Evet.
Çünkü temel hedefleri anlamında 2053'te net sıfır emisyon hedefimiz ve yeşil kalkınma dediğimiz kavram çerçevesinde amaçlara ulaşabilmek adına çıkarılması gereken ve var olması gereken bir defa en azından mevzuat anlamında meclisten geçirmemiz zorunda olduğumuz bir yasaya ihtiyacımız vardı. Şimdi tartışmaları mecliste göreceğiz bu hafta. Yani bazı tartışmalar yaşanacaktır. Onu ben yani öngörüyorum. Belki göreceğiz, belki yanılacağız ama tabii ki yasa hani kalkınma temelli olunca, yani yeşil kalkınma temelli olunca insanlar özellikle biz nihai tüketiciler anlamda hemen bir endişe konusu yaratıyor. Yani yeni vergiler mi gelecek ki işte ülkede vergi konusunda yani birçok vergiye de yüz yüze olan işte vatandaşlar, nihai tüketiciler yasayı bazen de işte mecliste tartışmalar şeyiyle çerçevesinde, çünkü bazı Siyasi partilerin bu eksende tartışmalar yaptığını görüyoruz, duyuyoruz.
Hı hı. Kafa karışıklığı mevcut, evet.
Yani komisyondaki tartışmaların yansımaları çok şey olmadı ama aldığımız bilgiye göre yani bazı siyasi partilerin özellikle vatandaşa yansıtılacak vergi gibisinden algı yaratması sorun. Ancak böyle olmayacağını işte bu haftaki içerisinde mecliste yaşanan tartışmalar neticesinde de göreceğiz.
Evet.
Ama önemli bir gelişmedir. Yani onu söyleyeyim çünkü çok ciddi bir şey var. Mevzuat anlamda tasarlanmış bir yasa 20 maddeden oluşuyor, öngörülüyor. Yani iklim değişikliğiyle ilgili en azından ilk etapta yapılacakların daha ötesinde çok ciddi bir yasal bir metin, onu söyleyeyim. Bayağı bir inceleme şansımız oldu. Zaten birkaç haftadır ben de üzerinde hem yaptığımız programlarda konuşmuştuk hem de çalışmalarımızda, akademik çalışmalarımızda da değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Yani başlangıç itibariyle hani nasıl bir yasa dersek beklentinin üstünde diyeyim.
Evet, beklentilerimizin üstünde kesinlikle. Bazı tartışma konuları var. Sizin de az önce değindiğiniz gibi özellikle endüstriyel boyutuyla ilgili. Şimdi biz özellikle vatandaşların herhangi bir vergiyle muhatap olmayacağını net bir şekilde bildirelim, belirtelim. Karbon salımını yüksek seviyede yapan şirketler şirketlerini, fabrikalarını yeniden bu yasaya göre dizayn etmek zorundalar. Bu yalnızca Türkiye için değil, dünya için de elzem bir durum ve bu şirketlerin, bu fabrikaların da Avrupa Birliği ile olan anlaşmalarını ciddi anlamda etkileyecek bir durum. Aslında yasa bunu da ciddi manada koruma altına alıyor.
Doğru söylüyorsunuz. Yani bugüne kadar bu bahsettiğimiz şirketler, endüstriyel kuruluşlar, özellikle çok uluslu şirketler ve uzantıları dünyadaki çevre sorunlarının geldiği noktadaki en büyük sorumlular. Yani bunu zaten herkes biliyor ve kabul ediyor. Dolayısıyla bugün bu noktaya geldiyse sorunlar kimse bedel ödemediği için geldi. Yani çevre sorunlarının ortaya çıkışıyla birlikte ortaya çıkan sorunlarla verilecek mücadelenin maliyetine hiç kimse katlanmadığı için bu sorunlar bu noktaya geldi. Dolayısıyla bugün evet o taşın altına birilerimiz elini sokacak ve bu noktada beklenen en büyük sorumlu kimse ki burada çok uluslu şirketler ve endüstriyel kuruluşlar, en çok beklenti bunlardan.
Hı hı.
Yani bunların mutlaka önlemler alması, karbon konusunda ki neden oldukları sera gazı emisyonlarını azaltmak için belli maliyetlere katlanması gerekiyor. Ama şunu da gördük Melikşah Bey, bazen hükümetler bazı endüstriyel kuruluşların inşası esnasında sübvansiyonlar sağlıyorlar. Yani bu da çevre politikaları açısından işte ödül ceza yöntemidir. Yani görevini yerine getiren, sorumluluğunu yapmayanlar ve getirmeyenler için nasıl ki işte idari para cezaları, işte vergiler ya da işte ruhsat almaya kadar götürebilecek
Evet.
sopa niteliğinde politika araçları varken diğer taraftan da iyi olanlar için uygulamaya koydukları sübvansiyon gibi, işte uygun teşvikler gibi, düşük faizli krediler gibi ödül sistemleri de mevcuttu.
Hı. Evet.
Şimdi bugüne kadar hep işletmeler hep istediler, hep istediler ama bir türlü o şeyin altına girmediler. Yani taşın altına ellerini sokup o bedele katlanmadılar. Bugün tabii gelinen noktada nasıl ki sorumlularsa bugün de en büyük sorumluluk onların olacaktır. Yani biz sonuçta en son nihai tüketici olarak zincirin son halkasıyız. Yani tabii ki biz de masum muyuz değil miyiz? Yani o tartışılır.
Hı.
Ama tabii ki yani bize sıra gelene kadar, yani nihai tüketiciye gelene kadar en büyük aktör anlamında en başta olması gerekenler işletmeler olacak. Bu kaçınılmazdır yani. Dünyanın her yerinde böyle.
Evet, kesinlikle. Bu yasayla birlikte İklim Değişikliği Başkanlığı'nın da sınır ve yetkileri artırılıyor. Özellikle yerel anlamda yerel bazı kuruluşlar da İklim Değişikliği Başkanlığı'na bağlı olacak ve şirketlerin İklim Değişikliği Başkanlığı'ndan alması gereken izinlerin, tabi bulunması gereken kuralların artırılması bekleniyor.
Tabii ki bu da yine de yasada da var. Yani yerel anlamda bir defa iklim planları hazırlanacak ki burada valinin nezdinde hazırlanacak, ilgili komisyon, koordinasyon kurulları tarafından hazırlanacak ciddi bir yeni bir görev paylaşımı söz konusu.
Hmm.
Valinin önderliğinde yerelde işte illerde belediyelerin, büyük şehirlerde büyükşehir belediyelerinin de önemli bir aktör olduğu ve iklimle mücadele, sera gazı emisyonu azaltılması anlamında yerelde nelere ihtiyaç olduğunu güç olarak ve işte finansal olarak, proje olarak, bütçe olarak neye ihtiyaç olunduğunu, neler yapabileceğini, yani güçlü ve zayıf tarafları, yani bir nebze SWOT'u yapıp işte güçlü zayıf tarafları ortaya koyup ihtiyaçları planlayıp ilerleyen süreçte bu soruna nasıl mücadele edecekleri hususunda herkesin üstüne düşen önemli görevler var.
Evet.
Tabii ki burada yerel aktörler her zaman önemlidir. Yani çevre sorunlarının küresel boyuta ulaşması anlamında yerelden başladığı düşünüldüğünde en etkili çözüm yöntemi sorunu kaynağında çözmek olduğu için yerel bu noktada en büyük aktör bence. Yani uygulama açısından yerelin alacağı planlar, ama tabii ki rasyonel planlar, hayata geçirilebilir planlar.
Evet.
Yani böyle sadece kağıt üzerinde kurgulanmış ama gerçekte hayata geçirilmesi imkansız gibi görünen, yani kağıt üzeri planlar değil. Tabii ki çok gayretli bir çalışmayı gerektiriyor ama yerel aktörlerin burada önemi çok büyük. Özellikle dediğim gibi bu YİDEP dediğimiz işte yerelde iklim değişikliği eylem programlarının çok rasyonel bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Bunu da ilerleyen süreçte yine göreceğiz.
Yani artık aksiyon planlarının İklim Değişikliği Başkanlığı'yla düzenlendiği bir sürecin içerisine doğru ilerliyoruz.
Tabii ki yani üst kurullar koordinasyonu sağlıyor. Yani en tepeyle en aşağı arasında biliyorsunuz köprü görev gören kurumlar var. Burada İklim Değişikliği Başkanlığı çok önemli bir görev üstlendi. Bakanlık adına arada yerelle köprü niteliğinde yukarıyla aşağı arasındaki o balansı sağlama anlamında çok ciddi bir yetkiyle donatıldı. O yani yasada da yani yürürlüğe girdiği zaman da onu göreceğiz. Çok ciddi yetki ve sorumlulukları var. Net hazırlanmış. Hani bazen sorunların çözülememesi hususunda yetki ve sorumluluk anlamda kargaşaların yaşandığı bazı yasalar vardır ama şimdi yeni iklim yasamızda bunu görmedik.
Hı hı.
Yani bu böyle bir şey söyleyemiyorum. O yüzden hani net hazırlanmış ki ben yani bir uzun dönemdir çevre politikası çalışan bir akademisyen olarak metnin yani ince hazırlandığını kanaatindeyim.
Siz de detaylarıyla inceleme fırsatı buldunuz. Özellikle ilerleyen zamanlarda yasada değişiklikler olması muhtemel. Sizin için yeterli mi peki? Kapsayıcı mı? Uzun yıllar yürürlükte kalabilir mi?
Yani başlangıç açısından belki yeterli gibi görünebilir ama ilerleyen süreçte çünkü yaşadığımız dünyada çok hızlı bir değişim dönüşüm yaşanıyor. Yani hem sosyal anlamda hem ekolojik anlamda hem ekonomik anlamda yani bu dönüşüme ayak uydurmak zorundayız ki hani kutsal metinlerdeyiz sonuçta yasalar ya da işte yönetmelikler neyse mevzuat dediğimiz kısım yani değiştirilebiliyor, revizyona uğranabiliyor. Yani çevre yasası da 1983 yılından çıktıktan sonra çok ciddi anlamda revizyonlara uğradı. Yani 2006 yılında yaşanan değişim neredeyse yasayı tam çok ciddi anlamda, köklü anlamda değiştirdi. İşte AB'ye uyum sürecinde yaşadığımız müktesebat değişikliğinde çok ciddi değişiklikler oldu.
Evet.
Dolayısıyla yani kutsal metinler değildir. Yani burada önemli olan bir başlamak, bir başlangıç ama bir başlangıç için yeterli diyebiliriz. Diğer sektörleri de bu anlamda harekete geçirecektir çevreyle birlikte. İşte bugün Sayın Bakan da ifade ettiği gibi tarım sektörü, finans sektörü, çok farklı sektörlerin çevreyle entegre olduğu bir sürece doğru gidiyoruz.
Tartışmasız.
Bunu daha net göreceğiz. İşte yani zamanımız dar olduğu için konuşamıyoruz. Belki başka programlarda konuşuruz. Bugün yaşanan küresel iklim sorunlarının neticesinde ortaya çıkan ekonomik sorunlar yani çok büyük bir finansal bir problem haline dönüştü. Ekonomik problem haline dönüştü. Yangınlar, fırtınalar, seller, yani sadece evet insanlar bir taraftan hayatlarını yitirirken diğer taraftan ekonomiler çok ciddi anlamda zarar görüyor. Dolayısıyla ekonomiyi Bu iklim değişikliğinin ortaya koyduğu olumsuz gelişmeler karşısında dirençli bir hale getirmek gerekiyor. Yani o yüzden bu yasa çok temel bir argüman halinde fayda sağlayacaktır. Yani ekonomiyi de iklim değişikliğinin sonucundaki o dirençli hale getirmek, dirençli kentler göreceğiz.
Evet.
Yani bunlar hepsi birbiriyle entegre ilerleyen dönemlerde de tabii ki ne kadar hızlı bir şekilde entegre olursak bu sürece başarısını da bir an önce görmemiz mümkün olacaktır. Ama sadece bir yasa olsun diye yapılacak bir yasa, yani netice itibariyle siz de takdir edersiniz ki çok büyük bir fayda sağlamayacaktır.
Peki. Çok teşekkürler değerli katkılarınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim Melikşah Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz biz de sizlere. Değerli izleyiciler, bugün Profesör Doktor Yavuz Bozkurt'la birlikte Türkiye'nin hem ilk iklim yasasını, ki o yasanın yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesini bekliyoruz. Hem de bugün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın açıklamalarını değerlendirdik. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.